Merhaba arkadaşlar, bir soru bir konu diyoruz ve sorumuzun çözümüne başlıyoruz. Bakalım ne istemişiz? Aşağıdaki haritada bazı delta ovalarının konumu gösterilmiş ve bu delta ovaları oluşumunu sağlayan akarsularla eşleştirilmiştir. Buna göre haritada aşağıdaki delta ovalarından hangisinin konumu gösterilmemiştir? Şimdi bakalım. Karadeniz'deyim, Samsun'dayım. Bakın burada Bafra ve Çarşamba deltaları var. Kızılırmak'ın ağzında Bafra, Yeşilırmak'ın ağzında da Çarşamba deltaları oluşur. Orta Karadeniz'den bu deltaları eledim. Bafra ve Çarşamba gitti. Geldim Akdeniz kıyısında Türkiye'nin en büyük delta ovasındayım. Seyhan ve Ceyhan nehirlerinin ağzında tabii ki Çukurova var. Bunu da eledim. Hemen yanına Mersin'e geldim. Bakınız Göksu Nehri'nin ağzında Silifke deltası var. Dolayısıyla Çukurova ve Silifke de gitti. Peki geriye ne kaldı? Geriye Balat kaldı. Peki Balat nerede? Dikkat edin. Bakın Ege bölgesindeyim. Şuraya 4 tane akarsu yazacağım. Bakın akarsular şunlar. Bakırçay, Gediz, Küçük Menderes ve Büyük Menderes nehirleri. Peki bunların ağzında ne var? Hemen kalemin rengini değiştirdim. Bakırçay'ın ağzında Dikili Deltası var. Gediz'in ağzında Menemen Deltası var. Küçük Menderes'in ağzında Selçuk Deltası var. Hemen altında da Büyük Menderes'in ağzında Balat Deltası var. O zaman ne diyorum? Balat Deltası'nın, Balat Ovası'nın konumu burada gösterilmemiş. Peki başka ne bilmem gerekiyor? Dikkat edin, burası önemli. Türkiye'de delta ovalarının en yoğun olduğu yer kıyının sığ olduğu Ege kıyılarıdır. Evet, Karadeniz'in ortasında iki tane büyük delta var. Bafra ve Çarşamba. Akdeniz'de kocaman bir Çukurova var. Eyvallah. Ama totalde baktığımda Karadeniz kıyısında delta oluşumu az. Akdeniz kıyısında delta oluşumu az. Delta oluşumunun en fazla olduğu yer kıyının sığ olduğu Ege kıyılarıdır. Unutmuyorum. Sorumun doğru cevabı A seçeneği oldu. Bu tarz videoların devamı için beğenip takip etmeyi unutmayın.